Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Hatırlıyorsanız A101'den aldığımız Piranha Webcam'in kutu açılışını yapmıştık. Daha sonra da incelemesini yapacağımı söylemiştim. Şu an görüntüyü bu Piranha Webcam ile alıyorum. Kameranın görüntüsünü şu an zaten görüyorsunuzdur. Kamera sizi idare edebilecek bir kamera diye düşünüyorum. Tabii ki üst düzey bir kamera değil. Fiyatına göre fiyat performans diye düşünüyorum. Ya bu kamerayı sürekli kullanır mıyım? Ana kameram olur mu? Başka hiçbir şekilde kameram olmasa bunu kullanırım. Yani işimi görebilir. Ama sadece FPS'i biraz düşük olduğu için hatta şöyle şuradan tam ekranda yapalım. İlk başta tam ekran yapmadım. Görmeniz açısından şöyle tam ekran değil de şöyle biraz daha düzenleyebiliriz. Şu şekilde böyle hareket ettiğimde bu FPS düşüklüğünden oluyor. Yani ürün 30 FPS değil. Kutusunda yazıyor muydu 30 FPS diye hatırlamıyorum. Yazıyorsa eğer 30 FPS değil. 30 FPS'te görüntü bu şekilde olmaz. Tamam, görüntüsü belki 1080 civarında olabilir. Yine 1080'de demiyorum. 480p herhalde olabilir diye düşünüyorum. Şu an zaten bunun mikrofonunu kullanmıyorum aynı zamanda. Kendi mikrofonumu kullanıyorum. Çünkü bunun mikrofonunun sesi bayağı düşük. Hatta mikrofonda ses vesaire de oluyor. Zaten onun sesini de birazdan ekleyeceğim. Sadece birkaç şeye de değinmek istiyorum. Bu kamerayı kullanan kişiler bulanık diye söylemişler. İnternet yorumlarını vesaire de görmüştüm. Alışveriş sitelerinde. Şu an gördüğünüz gibi kamera bulanık değil. Sadece hızlı hareket edersem FPS düşüklüğünden dolayı netlik gidebiliyor. Veya gecikme olabiliyor. Şu an konuşmamla kamera biraz senkronize değildir. Zaten ekrandan da görebiliyorsunuz. Onun haricinde <clears throat> diğer videolarımı izleyen arkadaşlar biliyor. Zaten diğer webcam'imde böyle bir sorun yok. Söylediğim gibi bu bulanıklığı gidermek için kameranın objektifini sağa veya sola çevirerek belli bir süre netlemeniz gerekiyor. Netliği buldukça aynı yöne çevirmeye devam edin. Ben sola doğru çevirdikçe netliği buldum. Görüntü bozulmaya başladığı anda durun. Tekrar hafif bir diğer yöne çevirip bırakın. Yani tam netliği bulduğunuz anda daha fazla oynamayın cihazın objektifiyle. Ve objektifi böyle gözlük bezi gibi bir şeyle, yumuşak bir bezle silin.
Üzerinde toz vesaire birikmişse onun haricinde başka bir şekilde dokunmanıza gerek yok. Şu an gördüğünüz gibi netlikte sorun yok. Evet arkadaşlar, şimdi bu objektifle oynayacağım ve kameranın böyle netleşmesini veya bulanıklaşmasını sağlayacağım. Bunu da göstermek istiyorum. Objektifi hatta bir elimle kamerayı tutacağım. Şöyle. Gördüğünüz gibi şu an bulanık. Kamerayı bu şekilde zaten kullanamazsınız. Sanki sansürlüymüş gibi. Ben sola doğru çevirdim, bozdum. Tekrar sağa doğru çevireceğim. Şu an sanırım tam netliğe ulaştım. Çevirmeye devam ediyorum. Daha fazla netleşiyor mu? Hayır, bozulmaya başladı. Tekrar. Şu an galiba tam netlikte. Zaten bozulmaya başladığında böyle oradaki yuvadan çıkıyor galiba objektif. Yumuşaklaşmaya başlıyor. Böyle tam yuvasına oturduğunu anladığınızda hafiften yuvaya oturmanın sertliğini anlayabiliyorsunuz. Orada daha fazla dokunmayın. Tam netliğe ulaşmış oluyor kameranın objektifi. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. <clears throat> Onun haricinde söylediğim gibi FPS'e yapacak bir şeyiniz yok. Onu da anlamışsınızdır. Bu şekilde.
Evet, objektifimiz burası. Burayı bu şekilde tutup sağ veya sola çeviriyoruz. Yani bunu netliği bulana kadar zaten gösterdim ama yine bu şekilde de nasıl yapıldığını bir hızlıca göstermek istedim size. Sağ veya sola çevirerek buradaki objektifimizi netliği bulabilirsiniz.
Sadece cihaz bir tık işte FPS düşüklüğü harici cihazda bir tık böyle ışıksızlık var diyebilirim. Biraz siyah çekiyor. Şöyle hatta ben bir tane ışık kullandım şu an. Normal odanın ışığı haricinde bir tane ışık kullandım. Onu kapatacağım. Gördüğünüz gibi yani biraz etkiledi. Bu kamerayı kullanırken bir tık bir ışık kullanırsanız işinizi görür diye düşünüyorum. Onun haricinde mikrofonunu biraz zor kullanırsınız. Muhtemelen o mikrofona da ihtiyaç duymazsınız diye düşünüyorum. Yani bir 5-10 liralık kulaklık mikrofonu dahi işinizi görür. İşte A101'deki kulaklıkları incelemiştik, mikrofonlu kulaklıkları. Onlar vesaire işinizi görür. Hatta şu şekilde bunların incelemesini yapmıştık. Şu Go Smart'ın, işte Polo Smart'ın vesaire ürünlerinin kulaklıkları da mikrofonları da işinizi görür.
Bunun haricinde <clears throat> videoyu çok fazla kısa tutmak istemiyorum. Çünkü video çekerkenki senkronu işte mikrofonla görüntünün senkronize olmadığını vesaire görün diye. Bunlar hep FPS düşüklüğünden oluyor. Onun haricinde işte renkte sorun var. Birkaç renkle vesaire oynadım ben burada. Çok oynamadım gerçi ama şurada görebilirsiniz zaten. Birkaç tane oynadım. Burası 15'ti mesela. İşte aydınlığı biraz artırdım vesaire gibi gibi şeylerle işte doymayı bir tık onu düşürmedim. Doymayı düşürmedim. Aydınlığı mesela şu şekilde artırırsanız ve biraz bir suni bir görüntü oluyor tabii ki. Onun haricinde söylediğim gibi çok fazla bir sorun teşkil edecek bir şey yok. Sadece FPS düşüklüğü var. Bunların hepsini işte bu OBS'ten ben şu an kayıt alıyorum. Gördüğünüz gibi. Onun haricinde Bandicam gibi kayıt programlarından da zaten ayarlama menüleri mevcut. Onun videosunu ayrıca çekmeyeceğim. Direkt Bandicam'in ayarlar gelişmiş menüsünden yapabiliyorsunuz. Herhangi bir sorun olmuyor. Sadece bunun mikrofonunu göstereceğim. Yani test edeceğiz daha doğrusu. <clears throat> Yayını kapatacağım. Buradan bunun mikrofonuna geçeceğim. Kameranın mikrofonuna geçeceğim. Şunu da biraz küçültsek iyi olur. Yine aynı şekilde FPS düşüklüğü olduğu için konuştuklarımda görüntü bir tık tutmuyor olabilir. <clears throat> Söylediğim gibi bunu mikrofonda test edeceğim. Daha sonra bir de bu objektif ayarının ayrıca videosunu çekeceğim. Onu da videonun içerisine ekleyeceğim. Bu kamerayı ben A101'den 80 TL'ye almıştım. Ha, işinizi görmesi açısından arada böyle birileriyle görüntülü konuşuyorsunuzdur. İşte bilgisayar başında ne bileyim Skype, Zoom gibi programlarla işte görüntülü konuşma yapıyorsunuzdur. Derslere katılıyorsunuzdur. İşinizi görebilir ama sürekli ana kamera olarak kullanılabileceğini düşünmüyorum ben. Full HD yazmış. Kutusunda da üzerinde de yazıyor. Full HD değil. Ha, görüntü kalitesi kötü değil. Eğer FPS sorunu olmasa Full HD gibi görüntü veriyor diyebilirim ama işte bu karartı vesaire bunu bir tık böyle 480p'ye çekiyor. 720'de olduğunu düşünmüyorum. Bunun haricinde işte bir de ses sorunu var. Yani birkaç tane problemi bir araya getirirsiniz. Kullanılamayabilir diyebilirsiniz. Kötü diyebilirsiniz. Ama fiyatına göre bence idare eder. 80 TL'ye şu an kamera bulabileceğinizi zannetmiyorum. Ha, telefonunuzun kamerası zaten şu anki en ucuza alınan telefon kameraları bile bundan kat kat iyidir. Ama bilgisayarda kullanmak istiyorsanız Skype veya Zoom gibi işte Programlarda, görüntülü görüşme programlarında kullanmak istiyorsanız takın mesela bilgisayarınızın monitörünün üzerinde dursun. Ama laptop kamerası ayarında bir kamera diye düşünüyorum. Laptop kameranız belki bundan daha iyidir bir tık. Onu kullanabilirsiniz. Ben bunu denemek için aldım zaten. Videosunu çekmek için aldım. Ana kamera olarak kullanmıyorum. <clears throat> Bu şekilde şöyle bir dakikada bunun mikrofonunun kaydını alalım. Daha sonra bitirelim. Bir de zaten objektifinin ayarlamasını çekeceğim. Onu ayrıca videonun içine koyarım ben. Bu şekilde burada videoyu bitirelim. Çünkü mikrofon kaydında ses tam yeterli gelmeyebilir. Videoyu orada bitiremeyebilirim. Yine de bakacağız mikrofonun kalitesi nasılmış, anlamaya çalışacağız. Her neyse, bu videoyu beğendiyseniz, size faydalı olduysa beğenip abone olursanız çok çok sevinirim. Yine bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler. Evet arkadaşlar, şu an <clears throat> Piranha web kameranın mikrofonundan ses almaya çalışıyoruz. Bilmiyorum, bazen arka plandan ses geliyor, cızırtı oluyor, işte sinyal karışıyormuş gibi sesler oluyor vesaire, parazit olabiliyor. Zaten ses aldıktan sonra anlarız. Her zaman yapıyor mu bilmiyorum. Belki bazı mikrofonlarda yapıyordur. Bazı versiyonlarında, serilerinde yapıyordur. Bunun kamerasını kullanıp işte mikrofonunu kullanmayabilirsiniz. Söylediğim gibi böyle işte tanıtımını yaptığımız kulaklıkların mikrofonunu da kullanabilirsiniz. Şu an hiçbir şekilde açıyı bozmadım. Mikrofona yaklaşmadım, kameraya yaklaşmadım. Normal ilk baştaki videoyu çektiğim gibi 30-40 santim mesafeden şu an tekrar mikrofonun ses kaydını almaya çalışıyorum. Mikrofona tekrar yaklaşacağım. Aynı zamanda edit yaparken, render alırken vesaire, video düzenlerken hiçbir şekilde sesi artırmayacağım programdan dijital olarak. Siz kendiniz çok duyamazsanız böyle bilgisayarınızın sesini biraz yükseltin veya işte YouTube'dan sesi açın. Çünkü eğer ben programdan açarsam sesin kalitesi yüksekmiş gibi olur. Onun için hiçbir şekilde sesle oynamayacağım. Bu mikrofondan aldığım ses kalitesine dokunmayacağım. Şöyle bir tık yaklaşacağım. Ses kalitesi değişiyor mu? İlla ki değişiyordur ama işte zaten bu şekilde durmayacaksınız. Zaten bu şekilde kameraya yaklaşmayacaksınız. Bilmiyorum. Bunun ben sesini kullanmazdım büyük ihtimalle. Sadece bu kamerayı kullanıyor olsaydım. Söylediğim gibi fiyatına göre iyi. Mikrofonu bir tık düşük bana göre.
Ama tabii sizin tercihiniz. Söylediğim gibi eğer ki GoSmart, işte ProSmart vesaire gibi kulaklıklardan bir tanesini aldıysanız onlarınkini kullanabilirsiniz ya da alabilirsiniz. 20 TL'lik mesela en son bir kablolu kulaklık mikrofonun tanıtımını yapmıştık. Onu bile kullanabilirsiniz eğer bunun sesinden iyi olduğunu düşünüyorsanız. Bu şekilde kaydı tamamlamak istiyorum. Bilmiyorum sesim nasıl geliyor. Bu şekilde burada bitireceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.